Evet.
Evet hocam, Allah razı olsun.
Cuma'yı ben konuyu kapatacaksanız ben bir şey söyleyeyim.
Çokça zamanınızı aldık.
Çarşamba günü, bugün ayın kaçı?
Bugün 19 hocam.
Ayın 19'u cumartesi. Çarşamba günü ayın, hayır geçtiğimiz çarşamba.
23 oluyor hocam. Geçtiğimiz çarşamba 16'sı.
Evet, 16'sı çarşamba günü öğlen vaktinde terörle mücadele ekibi benim de başyazarı olduğum Furkan Nesli dergisine geldiler. İçeri girmediler. Kapıda bana bir kağıt imzalatıp gittiler. Kağıtta yazan şey şu. DAEŞ örgütüne yapılan operasyonlar sonucunda örgüt elemanları işte zor duruma düşmüşler ve ayakta olduklarını, yıkılmadıklarını dünyaya gösterebilmek için bir takım böyle eylemler planlıyorlarmış. Furkan Vakfı gönüllülerine, onların yapacağı etkinliklere de, bana da, arkadaşlarıma da böyle bir takım eylemler yapılabilir, suikastler yapılabilirmiş. Böyle bir istihbarat almışlar. Sizin bundan haberiniz var mı dediler. Yok dedim. Ben böyle bir tehdit falan almadım. Onu öyle yazdılar. İşte biz de tebliğ ettik. Bir şey olursa işte bize haber edin, 155'i arayın vesaire söyleyip gittiler. Zaten kağıtta da yazan bu. Ben de yani bunu bana bu kağıdı getirdiklerini, bana bu bilgiyi verdiklerini kabul etmek manasında, yani tebellü eden, bu bilgiyi alan kişi manasında ben imzaladım. Ertesi sabah da evime geldiler. Perşembe günü sabah, ayın 17'sinde. Saat 9.30'da sabahleyin koruma şubeden geliyoruz dediler. İşte böyle böyle bir tehdit var. TEM'den bize haber geldi. Eğer koruma isterseniz başvuru yapmanız lazım. Böyle bir kağıt bana İmzalattılar yine aynı şekilde. Gittiler. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum bununla ilgili. Daha evvel de bundan 4 sene kadar önceydi sanıyorum. Vakfa yine polisler gelmişti. Yine o zaman da ya güvenlik şubeydi ya koruma şubeydi. Gelip yine aynı şekilde bana DAEŞ'ten ölüm tehdidi olduğunu, Rumiyen adlı internet dergilerinde benim fotoğrafımı yayınlayarak 3-5 tane daha, 3-5 kişinin daha fotoğrafıyla beni de en tepeye koyarak birinci hedef gibi böyle bir fotoğrafla işte benim tehdit altında olduğumu, DAEŞ'in beni ölümle tehdit ettiğini yine söylemişlerdi. Ben o zaman da ben böyle bir tehdit almadım demiştim. Yine o zaman da bir kağıt imzalattılar. Koruma ister misiniz dediler bana. Ben de istememiştim. Bu şekilde bir kağıt imzalattılar, gittiler. Sonra aradan birkaç ay geçti. Yine aynı şekilde. Yine geldiler. Yine tehdit var dediler. Dedim ki ben böyle bir tehdit almıyorum. Herhalde sizi kastetmiyorum ama sizi gönderen ya da sizi gönderenlere talimat veren derin bir takım güçler herhalde aslında onlar beni tehdit ediyorlar sizi göndermek suretiyle. Beni tehdit eden yok. Herhalde sizinle beni tehdit etmek isteyenler var. Derin bir takım güçler demiştim. Aynen de böyle yazın dedim. Yazdı yazmadı bilmiyorum. Bana bir nüshasını vermesi gerekiyordu. Vermeden gittiler. O yüzden de bilemiyorum ne yazdığını. Hatta böyle yazamayız falan dedi ama de öyle yazacaksın dedim. Ben böyle ifade veriyorum, ben böyle konuşuyorum, böyle yaz. Ama ne yazdı tam bilmiyorum çünkü bana nüshasını vermedi. Aradan yine bir müddet zaman geçti. Yani bir sene mi artık ne kadar hatırlamıyorum. Gene geldi bir polis. Gene aynı şekilde koruma şubeden. İşte böyle böyle bir durum var. Koruma isterseniz işte valiliğe başvurun falan filan deyip gene bir kağıt imzalattı gitti. Bir ara emniyete gitmiştik. İfade vermek için çağırmışlardı. Emniyette de yine bana bir kağıt imzalattılar bu şekilde. 4 etti. 4 defa imzaladım bu kağıtları. İşte şimdi tekrar geldiler bakın. 3-4 sene aradan sonra tekrar çarşamba günü dergiye, perşembe günü de evime geldiler. Normalde böyle bir tehdit ben almadım.
Böyle bir istihbarat gerçek mi değil mi? Onu da bilemiyorum. Ama ben normalde böyle bir şey beklemiyorum hiçbir örgütten de. Bana ya da aileme ya da arkadaşlarıma bir suikast olacak olursa herkes bilsin ki bunu yapan derin devlettir. Siyah gözlüklülerdir. Tetikçinin kim olduğunun önemi yok. Herhangi bir örgütten bir adamı ikna ederler, yaptırırlar. Kötü gösterirler, gerekli propagandayı yaparlar, ikna ederler ya da parayla ikna ederler, yaptırırlar. Kimse tetikçiye bakmasın. Tetikçinin arkasındakilere baksın. Yok trafik kazası oldu. Trafik kazası olmuş canım olabilir. İnanmasın. Yok gıda zehirlenmesi olmuş. İnanmasın. Yok yolda arabada giderken bir trafik ufak bir tartışma olmuş birisiyle iki tane serseri inmiş şöyle yapmışlar. Normal bir olaymış gibi. Bir kavga olayıymış gibi gösterirlerse kimse inanmasın. Filan örgüt falan bilmem kimler yapmış, kimse inanmasın. Benden kimler rahatsız bellidir. İşte yapacak olanlar onlardır. 4 sene evvel de bunu açıklamıştım. Yine açıklıyorum. Bana ya da aileme ya da arkadaşlarıma bir şey olacak olursa ne falan örgüt ne filan örgüt. Bizden rahatsız olan derin devlet, bizim muhalefetimizi kaldıramayan güçler yapmıştır. Başkasını düşünmenize bile gerek yok. Bu mesele gayet açıktır. Bana o kağıtları getirip imzalatan emniyet mensupları ya da genel olarak emniyetle ilgili değil bu söylediklerim. Onlar görevini yaptı, getirdiler, sağ olsunlar. Bana haber ettiler, kağıdı imzalattılar. Onlarla ilgili değil. Ben perde arkasındaki derin güçlerden bahsediyorum. Ben hapse attıranlar da onlardı. Siyasiler ve siyah gözlüklüler.
Bir şey olacak olursa sorumlusu onlardır. Şu anda hayattayım, şimdiden bunu söylüyorum. Herkes bunu böyle bilsin. Başka laflara da kimse inanmasın. Evet.
Rabbim muhafaza eylesin inşallah hocam. Sizi de, ailenizi de, dava kardeşlerinizi de. Allah razı olsun hocam. Çokça zamanınızı aldık. Hakkınızı helal edin.
Estağfurullah.
Ama epeyce soru sorabildik bu hafta inşallah. İlerleyen haftalarda da Allah'ın izniyle devam edersek programımıza inşallah kalan soruları da sormaya çalışacağız. Daha önce ifade etmiştim izleyicilerimize. Sizlerden gelen soruları biz kaydediyoruz. İnşallah bu soruları hocamıza ilerleyen programlarda sormaya çalışacağız. Bizleri ilgiyle takip ettiğiniz için Allah razı olsun. Birçok şehirden yine destek mesajları, teşekkür mesajları geldi. Bizler de onları Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. İnşallah haftaya buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.